Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın'dan kötü haber geldi. Sezonu şampiyon tamamlayan Beşiktaş, sözleşme için Sergen Yalçın ile görüşüyor. Ancak gerekli anlaşmalar sağlanmadığı için Sergen Yalçın henüz karar vermiş değil. Büyük ihtimalle takımdan ayrılmayı düşünen Sergen Yalçın, Avrupa'da bir takım çalıştırmak istiyor. Başkan Ahmet Nur Çebi ise Sergen Yalçın ile yola devam etmek istediğini söyledi. Beşiktaş bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde direkt katılım olarak katkı sağlayacak.